Ali İmran suresinden devam ediyoruz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir kısım münafıklar Resulullah aleyhisselatü vesselam bir gazveye çıktığı vakit ondan ayrılıp geri kalırlar ve Resulullah aleyhisselatü vesselama muhalefet edip kaldıkları için rahatlarlar, sevinirlerdi. Resulullah aleyhisselatü vesselam Medine'ye dönünce de gelip antlar, yeminler içerek özürler beyan ederlerdi. Bir de isterlerdi ki yapmadıkları şeylere, övgüye, methu senaya mazhar olsunlar. Onların bu haliyle ilgili olarak şu ayet nazil oldu. Ettiklerine sevinen ve yapmadıklarıyla övünmekten hoşlananların sakın sakın onların azaptan kurtulacaklarını zannetme. Elem verici azap onlaradır. Ali İmran yüz seksen sekiz. Kaynak Buhari, Müslim. Ali İmran suresi ile alakalı hadislerden devam ediyoruz. Emevi halifesi Mervan kapıcısına "Ey Rafi, İbn Abbas radıyallahu anh'a git ve de ki eğer bizden herkes ettiğiyle sevinmesinden ve yapmadığı şeyle de övünmekten hoşlanmasından dolayı azap görecekse toptan her azaba maruz kalacağız demektir." İbn Abbas radıyallahu anh kendisine bu söylenince şöyle dedi. O ayetten size ne? O ayet ehli kitap hakkında inmiştir. Sonra şu ayeti okudu. Allah kitap verilenlerden onu insanlara açıklayacaksınız ve gizlemeyeceksiniz diye ahit almıştı. Onlar ise onu arkalarına atıp az bir değere değiştiler. Alışverişlerine kötüdür. Ettiklerine sevinen ve yapmadıklarıyla övülmekten hoşlananların sakın sakın onların azaptan kurtulacaklarını sanma. Elem verici azap onlaradır. Ali İmran yüz seksen yedi yüz seksen sekiz. İbn Abbas radıyallahu anh sözüne devam ederek şu açıklamayı yaptı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara bir husus sordu. Gerçeği gizleyip değişik şekilde yanlış cevap verdiler. Üstelik kendilerine sorduğu hususa verdikleri cevap sebebiyle methedilmeyi beklediklerini de işaret ettiler. Ayrıca sorulan şeyi ona gizlemiş olmalarına da sevindiler. Kaynak Buhari, Müslim, Tirmizi. Ali İmran suresinden devam ediyorum. İster amelce iyi, muttaki, isterse amelce kötü, facir kişi olsun, ölüm herkes hakkında hayırlıdır buyurduktan sonra şu ayeti okudu. İnkar edenler kendilerine vermiş olduğumuz muhletin sakın kendileri için hayırlı olduğunu sanmasınlar. Biz onlara ancak günahları çoğalsın diye muhlet veriyoruz. Alçaltıcı azap onlaradır. Ali İmran yüz yetmiş sekiz. Sonra da şu ayeti okudu. Fakat Rablerinden sakınanlara Allah katından ziyafetler bulunan, içlerinden ırmaklar akan, içine temelli kalacakları cennetler vardır. Allah katındaki şeyler iyi olanlar için daha hayırlıdır. Ali İmran yüz doksan sekiz. Rezin kaydetmiş fakat kaynak vermemiştir. Ancak bunu Hakim El-Müstedrek'te tahric eder. Yani kaynak Rezin.
Hadisi rivayet eden kişi Hazreti İbn Abbas'tır. Ali İmran suresi ile alakalı bir hadis daha okuyorum. Ey Allah'ın Resulü! Allahu Teala'nın kadınları hicretle ilgili olarak zikrettiğini hiç işitmiyorum. Niçin diye sordum. Bu sorum üzerine şu ayet indi. Bunu Hazreti Ümmü Seleme soruyor. Bunun üzerine şu ayet indi. Rableri dualarını kabul etti. Birbirinizden meydana gelen sizlerden erkek olsun kadın olsun iş yapanların işini boşa çıkarmam. Hicret edenlerin, memleketlerinden çıkanların, yolumda ezaya uğratılanların, savaşan ve öldürülenlerin günahlarını elbette örteceğim. Andolsun ki Allah katında bir nimet olarak onları içlerinden ırmaklar akan cennetlere koyacağım. Nimetin güzeli Allah katındadır. Ali İmran yüz doksan beş. Kaynak Tirmizi. Bu bölümde Amme suresi ile alakalı hadislerden bahsedeceğim. Amme suresinde geçen muttakiler için dolu kadehler vardır. otuz dördüncü ayet. Bu ayeti mütemadiyen dolu kalan diye açıklamıştır. Mütemadiyen dolu kalan kadehler şeklinde açıklamıştır yani. Kaynak Buhari. Hadisi Hazreti İkrime rivayet etmiş. Bu bölümde Amme suresi ile alakalı hadis zikredeceğim. Ravi Hazreti İkrime. Amme suresinde geçen muttakiler için dolu kadehler vardır. otuz dördüncü ayet. Bu ayeti mütemadiyen dolu kalan diye açıklamıştır. Yani mütemadiyen dolu kalan kadehler diye açıklamıştır. Kaynak Buhari. Ankebut suresi ile alakalı bir hadisten bahsedeceğiz şimdi. Erkeklere yaklaşıyor, yol kesiyor ve toplantılarınızda fena şeyler yapmıyor musunuz? Ankebut suresi yirmi dokuz. Mealindeki ayette zikredilen toplantılarındaki fena şeylerden maksat nedir diye Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a sordum. Ravi Hazreti Ümmü Hani. Bana şöyle cevap verdi. Onlar orada sesli sesli yelleniyorlar, oradan geçen kimselere de çakıl vesaire fırlatıp onlarla eğleniyorlardı. Bu Ankebut suresi yirmi dokuzuncu ayet Lut kavmi ile alakalı inmiştir bu arada. Yine Ankebut suresi ile alakalı bir hadisten bahsedeceğiz. Hadisi Hazreti İbn Abbas rivayet etmiş. Allah'ı zikretmek elbet en büyüktür. Ankebut kırk beş mealindeki ayet hakkında şunu söyledi. Kulun Allah-u Teala'yı diliyle zikretmesi büyük bir ibadettir. Onu zikretmesi herhangi bir günaha yaklaşınca ondan korkarak terk etmesi, günah işler olduğu halde diliyle zikretmesinden daha büyüktür. Kaynak Rezin. Benu İsrail suresi ile alakalı hadislerden bahsedeceğim şimdi. Ravi Hazreti İbn Abbas, sana gösterdiğimiz rüya ile ve Kur'an'da lanetlenmiş ağaçla sadece insanları denedik. İsra suresi altmış. Mealindeki ayette geçen rüya için şu açıklamayı yaptı. Bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Miraç gecesinde Beytül Makdis'e götürüldüğü zaman gözüyle görmesidir. Kur'an'da lanetlenmiş ağaç da zakkum ağacıdır. Kaynak Buhari, Tirmizi. Benu İsrail suresi ile alakalı yine bir hadis. Onların taptıkları da Rablerine daha yakın olmak için vesile ararlar.
İsra suresi elli yedi ayeti hakkında şu açıklamayı yaptı. Bu arada hadisi Hazreti İbn Mesud naklediyor. İnsanlardan bir grup cinlerden bir grup, gruba tapıyorlardı. Bu cinniler Müslüman oldular. İnsanlar hala bunlara tapmaya devam ettiler. Bunun üzerine bu ayet nazil oldu. Kaynak Buhari, Müslim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle söylemiş. Yani insanlardan bir grup cinlerden bir gruba tapıyorlarmış. O cinler, o cinlerden bir grup Müslüman olmuş. Fakat bunu bilmeyen insanlar hala onlara tapmaya devam etmişler. İşte bu yüzden de bu ayet nazil olmuş. Onların taptıkları da Rablerine daha yakın olmak için vesile ararlar. İsra elli yedi. Benu İsrail suresinden yine devam ediyorum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir gün bütün insanları önderleriyle beraber çağırırız. İsra yetmiş bir mealindeki ayetle ilgili olarak şunu söyledi. Onlardan biri çağrılır. Amellerinin yazıldığı kitap sağ eline verilir. Vücudu altmış zira genişletilir. Yüzü beyazlaştırılır. Başına pırıl pırıl yanan inciden bir taç geçirilir. Bu haliyle arkadaşlarının yanına döner. Arkadaşları onu uzaktan görünce ey Rabbimiz bunu bize de ver ve onu hakkımızda mübarek kıl derler. O yanlarına gelir ve onlara müjde sizlere. Her birinize bunun bir misli var der. Kafire gelince onun suratı kararır. Onun da vücudu altmış zira genişletilir. Ona da bir taç giydirilir. Arkadaşlar onu görünce bunun şerrinden Allah'a sığınırız. Ey Rabbimiz onu bize verme derler. Bu da arkadaşlarının yanına gelir. Onlar ey Rabbimiz onu zelil et derler. O da Allah sizi rahmetinden uzak tuttu. Sizden herkese bunun bir misli verilmiştir der. Tirmizi. Benu İsrail suresinden devam ediyorum. Güneşin kayması Dulukuş Şems anından gecenin kararmasına kadar güzelce namaz kıl. İsra suresi yetmiş sekiz. Ayetinde geçen Dulukuş Şems'ten maksat yani güneşin kaymasından maksat güneşin meyli derdi. Muvatta yani güneşin meyletmesi. Ufukta kaybolmaya doğru ilerlemesi. Benu İsrail suresinden devam ediyorum. Bu hadisi Hazreti İbn Abbas rivayet etmiş. Dülûkuş Şems tabirini İza faal fey'u diye açıklardı. Bu da gölgenin batı cihetinden çekilip doğuya meyletmesidir. Bu da tam zeval dediğimiz öğle vaktini ifade eder. Güneş gökte tam tepededir ve artık batı cihetine meyletmektedir. Ayetin devamında gelen Gasakulleyl tabirini de gece ile gece karanlığının birleşmesi diye açıklardı. Kaynak Muvatta. Benu İsrail suresinden devam ediyorum. Sabah namazı şahitlidir. İsra suresi yetmiş sekiz ayeti hakkında Resulullah aleyhisselatü vesselam şu açıklamayı yapmıştır. Onda gece melekleri de gündüz melekleri de hazır bulunurlar. Tirmizi hadisin sahih olduğunu söylemiştir. Tirmizi.
Bu hadisi Ebu Hureyre nakletmiş. Yine Benu İsrail suresinden devam ediyorum. Hadisin ravisi Hazreti Ebu Hureyre, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ümit edebilirsin. Rabbin seni bir makam-ı Mahmud'a gönderecektir. İsra yetmiş dokuz ayetinde zikredilen makam-ı Mahmud'dan sual edildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu şefaattir diye cevap verdi. Tirmizi. Benu İsrail suresinden devam ediyorum. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, İnsanlar kıyamet günü cemaatler halinde olacaklar. Her ümmet kendi peygamberini takip edip ey falan bize şefaat et, ey filan bize şefaat et diyecekler. Sonunda şefaat etme işi bana kalacak. İşte makam Mahmud budur. Buhari. Yine Benu İsrail suresiyle alakalı bir hadis. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hicretle emredildiği zaman kendisine şu ayet indi. De ki Rabbim beni dahil edeceğin yere Medine'ye hoşnutluk ve esenlikle dahil et. Çıkaracağın yerden de yani Mekke'den hoşnutluk ve esenlikle çıkar. Katından beni destekleyecek bir kuvvet ver. İsra suresi seksen. Tirmizi. Benu İsrail suresinden devam ediyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilerden bir gruba uğradı. Onlardan bazısı Muhammed'e ruh hakkında sorun dedi. Bazısı da sakın sormayın, hoşunuza gitmeyecek şeyler işitirsiniz diye aralarında konuştular. Sonunda kalkıp ey Ebu'l-Kasım bize ruhtan anlat, ruh nedir dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir müddet sessiz durdu. Ben anladım ki kendisine vahiy inmektedir. Sonra okudu. Sana ruhtan sorarlar. De ki ruh Allah'ın emrinden ibarettir. Size onun hakkında az bir ilim verilmiştir. İsra seksen beş. Bir rivayette onun hakkında az bir ilim verilmiştir denmektedir. Ameş bizim kıraatımızda böyledir demiştir. Buhari, Muslim, Tirmizi. Benu İsrail suresinden devam ediyorum. Yahudiler bize çok ilim verildi, bize te- bize Tevrat verildi. Kime Tevrat verilmişse ona çok ilim verilmiş demektir dediler. Bunun üzerine şu ayet indi. De ki Rabbinin sözlerini yazmak için denizler mürekkep olsa ve bir o kadarını da katsak Rabbinin sözleri tükenmeden denizler tükenirdi. Kehf suresi yüz dokuz. Kaynak Tirmizi. Benu İsrail suresinden devam ediyorum. İki Yahudi konuşuyorlardı. Biri arkadaşına gel seninle şu peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gidelim ve bir şeyler soralım dedi. Arkadaşı ona peygamber deme diye müdahale edip ekledi. Şayet o kendisinden peygamber diye bahsettiğini duyacak olursa sevincinden gözleri dört olur. Beraberce gidip Resulullah aleyhisselatü vesselam'ı imtihan niyetiyle dokuz açık ayetten soru sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara Allah'a hiçbir şeye ortak kılmayın, hırsızlık yapmayın, zina fazihasını işlemeyin, Allah'ın haram kıldığı cana kıymayın, masum kişiyi öldürtmek için sultana gammazlamayın, sihir yapmayın, faiz yemeyin, günahsız kadına zina iftirası atmayın, savaş sırasında cepheye koyup kaçmayın. Ey Yahudiler! Bilhassa sizin için söylüyorum, cumartesi günü yasağını ihlal etmeyin dedi. Safvan der ki, bu cevap üzerine Yahudiler Resulullah aleyhisselatü vesselam'ın El ve ayaklarını öptüler ve şehadet ederiz ki sen peygambersin dediler. Safvan diyor ki Resulullah aleyhissalatü vesselam onlara öyleyse niye bana uymuyorsunuz diye sordu. Onlar Davut aleyhisselam neslinden peygamber kesilmesin diye dua etti. Biz sana uyduğumuz takdirde Yahudilerin bizi öldürmesinden korkuyoruz cevabını verdiler. Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace. Benu İsrail'den devam ediyorum. Ey Muhammed! Namaz kılarken sesini yükseltme. Gizli de okuma. İkisi ortasında bir yol tut. İsra yüz on. Ayeti hakkında şu açıklamayı yaptı. Bu ayet Resulullah aleyhissalatü vesselama gizli tebligatta bulunduğu sırada nazil olmuştur. O zaman sesini yükseltince müşrikler işitiyor ve Kur'an'a onu indirene, onu getirene küfrediyorlardı. Allah Teala Hazretleri namazını açıktan yapma, yani açıktan yüksek sesle okuma, ta ki müşrikler duymasın. Ashabın işitmeyecek kadar da kısma buyurarak ikisi arasında yani seslilikle sessizlik ortası bir yol tutmasını emretti. Hadisi Hazreti İbn Abbas radıyallahu anh rivayet etmiştir. Kaynak Buhari, Tirmizi, Nesai, Muslim. Benu İsrail ile alakalı bir hadis daha okuyacağım. Şu ayet dua hakkında nazil olmuştur. Ey Muhammed! Namaz kılarken sesini yükseltme, gizli de okuma. İsra yüz on. Kaynak Buhari, Muslim, Muvatta. Hadisin ravisi Hazreti Ayşe radıyallahu anha. Bu bölümde Beraat yani Tevbe suresi ile alakalı hadislerden bahsedeceğim. İbn Abbas radıyallahu anh rivayet etmektedir. Hazreti Osman radıyallahu anh'a dedim ki sizin için Mesani grubuna giren Enfal suresini, Muin grubuna giren Berat suresine yaklaştırdınız. Ve aralarına da Besmele'yi yazmadınız. Hazreti Osman radıyallahu anh şu cevabı verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahiy sırasında birçok sure birlikte gelirdi. Bu durumda herhangi bir vahiy geldi mi vahiy katiplerini çağırır, onlara şu ayetleri şu şu meselelerin zikredildiği sureye koyun diye irşad ederdi. Bu bir ayet geldiği zaman da bu ayeti içinde şu şu şeylerin zikredildiği sureye koyun derdi. Enfal suresi Medine'de ilk nazil olanlardandı. Berat suresi ise iniş itibariyle Kur'an'ın sonuncusuydu. Bunun kıssası da Enfal'in kıssasına benzemekteydi. Bu sebeple Berat'ı öbüründen zannettim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu surenin öncekinden olduğunu belirtmeden vefat etti. Bu sebeple ben bunların arasını yakın tuttum ve ikisinin arasına Bismillahirrahmanirrahim satırını koymadım. Böylece onu yedi uzunların yani Seb'ut Tival'in arasına koydum. Ebu Davud'un rivayetinde Berat'ı öbüründen zannettim cümlesi yoktur. Kaynak Ebu Davud, Tirmizi.